Adamın biri vardı. Suçlu zannedilerek hapse atıldı. Gece başladı dua etmeye. Gözlerinden yaş döküyor, kimseye şikayet etmiyor ama. Ağlıyor, dua ediyor sadece. Böyle secdeye kapanmış diyor, bir de öyle bir durum var yani. Secdede dua ediyorsun falan. O vakitlerde, hani kritik vakitlerde. Şehrin valisi dehşetle uyanıyor çünkü rüyasında tahtını ters çevirmiş. Birkaç kişi üstüne yürümüş. İrkilerek uyanıyor adam, ödü patlıyor. Kolay değil. Taş bir tarafta, taht bir tarafta, kendi bir tarafta. Ya bir şey var diyor. Salavat getiriyor, yatıyor ama aynı rüyayı bir daha görüyor. Allah Allah, böyle tesadüf olmaz. Üçüncü kez de görünce diyor ki net mesaj var, artık alalım. Zindancı başını çağırıyor. Bugün diyor özel bir konuğumuz var mı? Var diyor efendim, hırsız zannıyla biri getirildi. Ağlayıp dua ediyor. Çağırın onu diyor. Çağırıyorlar. Anlaşılıyor, haksız yere gelmiş. Kasıt yok ama hataen adam mağdur olmuş. Bize bağışlayın diyor, art niyetimiz yok. Hakkınızı helal edin lütfen. Şu an itibariyle misafirimizsiniz. Vali konağında sizi ağırlayacağım. Anamdan hediye şöyle bir para var. Helal, yüzde yüz helal. Biliyorum hazineden versem almazsın, senin gibi adamları tanırım ben. Ama bu yüzde yüz helal. Kırmayın bizi, hediyemizi kabul edin. Bir de şehirde bulunduğunuz günler içerisinde başınız sıkıştıkça lütfen bize müracaat edin. Acizane vali benim. Yardımcı olmak isterim. Adamın cevabı. Hakkımı helal ettim, müsterih olun. Bu bir. Hediyenizi kabul ettim. Bunda da rahat olun. Almasam kırılacaksınız besbelli. Ama dediniz ki başın sıkışırsa bana gel, onu yapmam. Niye? Benim gibi bir gariban için valinin tahtını üç defa tersine çeviren Allah var. Ben başka kapı çalar mıyım? <laughs> Harun Reşit yere resim çizen Behlül Dana'ya o ne dedi? Ev dedi. Ev yapıyorum. Resme ev mi diyorsun dedi. Ya öyle deme Halife Hazretleri, belki müşteri çıkar, hele inşaat bitsin dedi. Görünmeyen de <laughs> gören biri vardı. Görüleni anlayan hanımı pencereden bakıyor. Harun anlamadı, eğleniyor, hafife alıyor. Ya işi yapan da Behlül. Bu iş boş olmaz dedi. Behlül o ev satılık mı dedi. Abla. Ne satılık abla dedi. Kaç para dedi? Bir kuruş ablacığım. Verdi bir kuruşu. Pencereden fırlatıyor, öbürü de alıyor. Koydu cebine. Hayırlı olsun, ev senin dedi. Güle güle kullan. Yerdeki resmi de sildi tabii. Çünkü artık projeden satış tamamlandığı için resmin gereği kalmadı. Harun da kenardan bakıyor, hala görmedi Harun. Hanım da ona uydu dedi. Vallahi akıllı kalmadı etrafımızda. Fakat gece rüyasında <laughs> cennette bir köşk gösterdiler. Harun'un aklı başından çıktı.
Bu köşk kimin dedi, kim nasıl kazandı bunu? Çılgın gibi soruyor. Hayran oldu, hasta oldu köşke, güzel cennet köşkü. E senin hanımın bu Behlül'den aldı dediler. İrkildi, uyandı, eyvah dedi, hanım akıllı çıktı, biz olduk aptal. Sözüm ona, çok biliyoruz, çok akıllıyız. Ben bu rüyayı birisine söylesem rezil olurum şimdi, söylemeyeyim bari de. Fakat bu evden bir tane nasıl edineceğiz acaba? Hanımın var, benim yok. Behlül de sağ, inşaat yapıyor. Yapsa toki toki yapıyor, satıyor. Baktı yine ev yapıyor. E bunu da bize sat dedi. Hay hay dedi Behlül. Kaç para? elli bin altın. E ne oldu dedi, dün bir kuruş ev satıyordun, bize gelince bu hazineyi sarsacak bir fiyat söylüyorsun dedi ya. Bu nasıl yükseldi fiyat? Dünkü müşteri malı görmeden aldı dedi. <laughs> Peki ne dedi? Rüya gördün saklıyorsun Harun. Devlet yöneten adam sır saklamayı bilecek, sana aferin. Ama o sırrı bize bildiren oldu bak. Sakladığın sırrı bildim diye karizma çizildi. Halbuki önemli bir konu değil bu rüya meselesi. Bilsem ne bilmesem ne. Buna rağmen kaçacak delik arıyorsun. Harun, bütün sırlarını bilene hesap vereceksin. Harun titriyor. Almaz mı dersi? Aldı tabii. İkinci mesaj. Mümin söze inanır, münafık göze. <laughs> Ya ya dün söyledik dalga geçiyordun. Ne oldu, müşteri oldun? Niye rüya gördün? Ya iman gayba imandır. Gördüğüne inanana mümin denmiyor. Abi yani bundan hala ne söyleyeyim ya? Gördü, tasdik etti. Hiç kıymeti yok. Duyduğunda inandın mı sen onu söyle. Kızıldeniz'de boğulurken Firavun feryat etti. Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Aldığı cevaba bak. Sen Musa'nın sözüne inanmadın. Gördüğüne inandın, bunun kıymeti yok. Yuvarlandı gitti. Mümin söze inanır. Münafık göze. Gözü yanlış kullanma. Adamın başına dert oluyor.